Selamlar dostlar. Bugün 2026 yılındayız ve bugün etraf neredeyse her şeyi yapabildiğini iddia eden yapay zeka ajanlarıyla dolu. Yapay zeka ajanları reklamlarıyla dolu. Ama şurada bir dürüst olalım ki çoğu kişi n8n'e yanlış yerden başlıyor. Bugün çok yoğun bir otomasyon sürecinden çıktım. Bir şirketle beraber çalıştık, otomasyonlarını kurduk. Ama n8n dünyasına sıfırdan ve yeni başlıyor olsaydım neyi farklı yapardım? Bunu size burada görsellerle ve metinlerle ve kendi anlatımımla anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız en şeffaf haliyle size nasıl başlayabileceğinizi anlatıyorum. Dostlar, ilk kuralımız şu. Ajanlardan önce bir sistem kurun. Piramidimizin en altında kural tabanlı iş akışlarımız var. Eğer sizin buradaki temeliniz sağlam değilse bunun üstüne koyduğunuz iş akışları, AI ajanları maalesef ki bir kumdan kale gibi yıkılacaktır. Yani bir sistem mimarı olarak önce deterministik süreçlerde, yani girdisi ve çıktısı belli olan akışlarda ustalaşmalısınız. Peki öğrenme süreci nasıl ilerliyor? Başta her şey çok kolay gözüküyor ama işte JSON'lar, API korkusu, yani burada bir kriz çukuru oluşuyor tam anlamıyla. Burada da not düştüğüm gibi bu kriz çukuru aslında sıradan bir kullanıcıdan profesyonel bir sistem mimarına dönüştüğünüz evredir. Siz burada sabırlı olursanız, dişinizi sıkarsanız böyle adım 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 sistem mimarlığına ilerleyeceksiniz. Ve inanın bana bu çukurdan çıkmanın tek bir yolu var ki o da yani pes etmemek. Size sihirli bir değnek gelmeyecek, dokunmayacak. Al bu otomasyonu sat. Ben de derim size ama bu kriz çukurunu yaşamadan bu işi maalesef ki öğrenemezsiniz arkadaşlar. Bir işin sefaletini çekmeden cefasını maalesef süremezsiniz. Yani bu işi yapmak zorunda hissetmeniz lazım. Zorunda olmanız lazım. Siz keyfi bir şekilde yaşıyorsanız, işte olsa da olur olmasa da olur diyorsanız bu işi zaten yapamazsınız ki. Yani bu işe muhtaç olmanız gerekiyor. Yani buradan kazanacağınız paraya ihtiyacınızın olması gerekiyor. Ancak bu şekilde başarabilirsiniz. Tabii ki diğer türlü de başarabilirsiniz ama beyniniz her zaman sizi geri atacaktır, geri çekecektir. İşte yapma, gerek yok, zaten maaş yatacak, zaten kenarda para var, ne gerek var, yapma şeklinde beyniniz sürekli ama sürekli size bahaneler uyduracaktır. Evet dostlar, n8n'deki her şeyi ezbere bilmenize gerek yok. Sadece şu 4 adet sütuna hükmedin, bunların ustası olun, yeterli. Verinin dili JSON'dır. Taşıyıcısı API veya HTTP'dir. Tetikleyicisi ise Webhook'tur ve kalbi de Logic'tir, yani mantıktır. Yani burada sistem değişebilir, her şey değişebilir ama alttaki mantık hiçbir zaman değişmeyecektir.
Bu yüzden ama mutlaka bu işin mantığını oturtmanız gerekiyor. Ve gördüğüm kadarıyla çoğu kişi hala prompt mühendisliği ile vaktini kaybediyor, enerjisini kaybediyor. Arkadaşlar, bunları yapmanıza gerek yok. Yeni bir prompt icat etmenize ya da yeni bir workflow oluşturmanıza, bulmanıza gerek yok. <laughs> Buradaki asıl mevzu context engineering, yani kopya çekmek, kopyalama sanatı. Yapay zekanın sizin yerinize bir şeyler etmesini istemenize gerek yok. Direkt olarak kopyalayın, bakın diğer akışlar ne ya da direkt olarak diğer akışları kopyalayın. Üstünde sadece ufak tefek oynamalar yapın ve yeni akış oluşturmuş oluyorsunuz. Yapay zeka bir dahi değildir. Ona en iyi kopya kağıdını, yani doğru bağlamı, doğru konteksti, doğru içeriği veren sistem mimarı en zeki ve en mükemmel sonuçları alır. Siz zaten doğru malzemeyi verdiğiniz zaman yapay zeka zaten bir dahi gibi davranacaktır size. Siz sadece doğru veriyi ve doğru çıktıları isteyin. Peki biz neyi otomatize etmeliyiz? Biraz da bundan konuşalım. İlk olarak kesinlikle her şeyi otomatize etmemelisiniz. Edemezsiniz de zaten. Sadece bu ekranda gördüğünüz listedeki 4 taneden en az 2 tanesi karşılanıyorsa o sistemi otomatize edebilirsiniz. İşte tekrarlayan, çok zaman alan, hataya açık ve ölçeklenebilir süreçleri otomatize edebilirsiniz. Ama burada en az ikisi tikliyse, bu soruları sorduğunuz zaman en az ikisine cevap alıyorsanız o sistemi otomatize etmelisiniz. Tekrarlı ve çok zaman alan bir süreçse evet, otomatize etmelisiniz. Ölçeklenebilir ve hataya açık bir süreçse evet, otomatize edebilirsiniz. Bu 4 kuraldan en az ikisi karşılanmıyorsa o işi manuel yapmaya devam etmek daha verimli olabilir. Yani bunu sizin çok iyi bir şekilde ölçüp tartmanız gerekiyor ki doğru ve rasyonel bir karar verebilirsiniz. Çünkü bir işi otomatize etmek için çok fazla zamanınızı ve kaynaklarınızı harcıyorsunuz. Bu yüzden neyi otomatize edip neyi otomatize etmeyeceğinize doğru karar vermeniz çok ama çok önemli. Evet dostlar, bugün iş yoğunluğuma ve yorgunluğuma rağmen size bu yol haritasını çizmek istedim. Çünkü 2026'da sadece araçlar kullananlar değil, sistem kullananların kazanacağı bir yıl olacak. Videoda kullandığım bu dokümanı toplulukta paylaşıyor olacağım. İsteyenler oradan alıp daha detaylı inceleyebilir ya da bunu ekran görüntüsünü alıp yapay zekanıza atıp sohbetler edip iş geliştirme yapabilirsiniz. İşte burada ne anlatılmış, ben bunu ne yapabilirim, buradan ne öğrenmeliyim şeklinde. Mutlaka yapay zekalar ile sohbet edin. Size verebileceğim en büyük tavsiye budur. Bir yapay zeka ile iş geliştirme ile ilgili olur, herhangi bir konuyla ilgili olur, öğrenmek istediğiniz bir konuyla ilgili olur. Ben her gün günde en az 2 saat yapay zeka ile sohbet ediyorum. Yani yazmama bile gerek yok. Açıyorum, takıyorum kulaklığımı.
Yürüyüşe çıktığım zaman yapay zeka ile sohbet ediyorum ve ufkum o kadar açılıyor, o kadar şey öğreniyorum, o kadar bakış açım değişiyor ki yani bunu size verebileceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi bu olabilir. Ne iş yapmak istiyorsanız önce oturun bir yapay zeka ile sohbet edin. Ya da aklınıza ne takılıyorsa açın Gemini'yi, ChatGPT'yi, sohbet edin, konuşun, fikir alışverişi yapın. Videoda kullandığım bu notları ve strateji dokümanını Skool topluluğumda paylaşıyor olacağım dostlar. Topluluğa olan yoğun ilginiz için çok teşekkür ederim. Sabitlenen yorumdan topluluk linkini bulabilirsiniz. Oradan topluluğa katılma isteği iletmeniz durumunda ekibim veya ben kontrol edip onaylıyor olacağız. Aklınıza takılanları yorumlarda ya da toplulukta sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.